Topa?
Top attı.
Nereye attın?
O top attı.
Kim nereye attı?
Okul geldim.
Okuldan mı gelince mi?
Okul dayı.
He.
Top.
E sen daha okula gitmiyorsun ki ama.
Evet.
Ee?
Gel okula gitti.
Yaşarcan okula gitti.
Okul dayı.
Tamam.
Şimdi şimdi dayı.
Yaşarcan okula gitti de sen topu ne yaptın?
O top attı.
Patladı mı?
Batırdı ya.
Nasıl patladı?
Gel batırıyor.
Yaşarcan patlattı.
Batırıyor. Dayı.
He.
Bu şimdi güzel.
Ne diyeceksin? Söyle.
Dedem.
Ha deden?
Bugün şimdi. Olmuş dedem.
Ee?
Kabi. İçiyor.
Nereye gidiyorsunuz?
Dört.
Ha, eve gidiyorsunuz. Manisa'ya mı gideceksiniz?
Olsun dayı.
Evet.
Süt.
Süt mü?
Dayı süt kalk. Kalk. Kalk.
Ama sabahtan beri üç litre süt içtin ya.